Yani mesela havada durdum, şahitleri var.
Havada nasıl duruyorsunuz?
Havada durdum. Mesela e, şey otobüsünde gidiyorduk. E, Kayseri'ye gidiyorduk. Bana bir hal geldi.
Şimdi beyefendi, adı ne arkadaş?
Ben havada. Bunda şahit var.
Beyefendi, şimdi bakın hiç hani demiş ya, ben Halep'te yetmiş arşın atlıyorum demiş adam.
Evet. Evet. Sabri Bey ne yapıyorsunuz?
Bunu
Buyurun.
bunu bunu alın dışarıya.
Evet. Alalım. Alalım sizi dışarıya.
Dışarıya.
Sizi dışarı alalım. Tarık'cığım gel canım. Ömer Bey alayım sizi de böyle. Evet, bu açık yani. Bunda hiç e, tartışılacak bir taraf yok.
Evet.
Bu bir şovdur. E, ve görüyorsunuz ki olay bir e, idea, hani öyle mi böyle mi, sessizlik istiyorum.
Şimdi ben